İşte yağlı boya resim gibi, plastik sanatlar gibi, heykel medyumları gibi bir üretime dayalı bir medyumdur dijital sanat. Anadolu'nun kültürel mirasının dijitalleştiği ve eserleştiği hikayelere dünyanın ihtiyacı var. Yapay zeka şu anda hem sergilenme dinamiklerini, hem eserin üretim dinamiklerini, hem de eserin eser mantalitelerin tamamını değiştirmeye başlıyor.
Merhaba, ben Sercan Akdemir. Speak Up yayınlarımızda kültürün, stratejilerin, liderliğin ve teknolojinin nasıl evrildiğini hep beraber keşfediyoruz. Bugünkü konuğum dijital sanatçı, namı diğer Badqode Gökhan Doğan. Gökhan, hoş geldin.
Hoş bulduk Sercan.
Seni tanımayanlar için kısaca kendinden bahseder misin?
Tabii. Ben Gökhan Doğan, Badqode mahlasımla biliniyorum daha çok. Sosyal medya ve içerik ürettiğim platformlarda. 2010'dan beridir dijital sanatlar mediumunda ve alt dallarında üretimler yapan bir sanatçıyım aslında. İstanbul yerleşkeliydim. Tekirdağ tarafına taşındım 4-5 senedir. Orada artık atölyemi ve stüdyomu devam ettiriyorum. Bir yandan Türkiye Odalar Borsa Birliği'nde Kreatif Endüstriler Meclisi meclis üyesiyim. Genç Kreatifler Komitesi'nin eş başkanıyım. Oralarda çalışmalar yürütüyorum.
Bizim de konuk ettiğimiz ilk sanatçısın. Hoş geldin, iyi ki geldin.
Hoş bulduk. İyi ki geldim. Sağ ol.
Hazır mısın?
Hazır.
Bu üç başlıktan birini seçmeni rica edeceğim. Teknoloji, kültür, liderlik.
Kültür teknoloji arasında kalıyorum. Teknoloji bence.
Sence geleceği şekillendiren en çarpıcı teknoloji hangisi? Blockchain mi, biyoteknoloji mi?
Ya biyoteknoloji, blockchain aslında çok zor bence iki seçim aralığı. Bence blockchain tabanlar daha şu an ağır basıyor bende.
Peki, blockchain mi, IoT mi?
Aslında biyoteknoloji IoT biraz daha yakın frekanslar. IoT olabilir. Kendi alanımdan ilerliyorum.
Tamam. IoT mi, yenilenebilir enerji mi?
IoT.
IoT mi, yapay zeka mı?
Yapay zeka.
Yapay zeka sizin sektörde en çok neyi değiştiriyor?
Oo, çok güzel. Sektörel bazda değil aslında kültür sanat disiplinlerinin tamamında yapay zeka şu anda hem sergilenme dinamiklerini hem eserin üretim dinamiklerini hem de eserin eser mantalitelerin tamamını değiştirmeye başlıyor. Çünkü yapay zeka bize yeni tool'lar sunuyor, araçlar sunuyor. Bunlar bizim hem eser oluşturma süreçlerimizi hızlandırıyor ve verimli hale getirip çeşitlendiriyor. Yani yeni alt mediumlar oluşturuyor. İşte yapay zeka sanatçısı diye bir kavram çıktı mesela. Veya yapay zeka tool'larla kullanılabilen etkileşim dijital sanat eserleri, benim kendi eserlerim, birazdan bahsederiz diye tahmin ediyorum. Bu tür faktörleri çeşitlendiriyor.
O yüzden üretimde bulunan kategorileri de çeşitlendirip aslında zenginleştiriyor. Yapay zeka bizim aslında dinamiklerimizin tamamını baştan sona değiştirmeye başladı.
Yapay zekanın sanata bu kadar etki ettiğini bilmiyordum. Teşekkür ederim bilgiler için. Peki dijital sanat nedir?
Dijital sanat aslında üretim pratiklerine dayanan bir sanat medyumu. En kaba tabirle şöyle anlatabiliriz. Bilişim sistemleri, yani 1.0 üzerinden oluşturabilecek herhangi bir araç gereçle üretilmiş eser ve eser sergilemelerini dijital sanat medyumu altında kategorilendirebiliriz. Aslında işte yağlı boya resim gibi, plastik sanatlar gibi, heykel medyumları gibi bir üretime dayalı bir medyumdur dijital sanat. 1950'lerden, 60'lardan yeni medya sanatının ilk böyle örnekleriyle böyle ilişkilendirilip ufak ufak üretimleri ve ilk örnekleri başlamış. Türkiye'de ilk primitif örneklerini 2000'lerin başında gördüğümüz, 2010'lardan sonra da çok güzel bir yükselişe giden, ben de 2010'lar ve 2010 ve sonrası neslin sanatçılarındanım. Yükselişe geçen, şu anda da dünyada Türkiye'nin çok güzel bir şekilde domine ettiğine inandığım, güzel örneklerini sunduğuna inandığım bir sanat disiplini dijital sanatlar.
<laughs> Çok şımarıklık yapasım geldi bugün. <laughs> Rahat ol dedi ya, tamam. Çok özür dilerim bu arada.
Yo yo, lütfen ya.
Zaman alıyorum ama. Ha.
Ben neler yapacağım şimdi?
Ha.
<laughs>
<laughs> Evet, dijital sanatla ilgili seni çok duyuyoruz ve birçok sergide yer alıyorsun. Aynı zamanda Anadolu motifleriyle ilgili çalışmalar yapıyorsun. Biraz daha kendi çalışmalarından bahseder misin?
Tabii. Biraz ben kendi sürecimden başlayıp çalışmalarıma gideyim. Çünkü sürecim çalışmalarımın aslında kökeni. Ben 2010'lardan beri yaklaşık olarak profesyonel olarak dijital sanatlarla ilgileniyorum. İlk animasyon, 3D animasyon, motion grafik temelli bu işe girdim. Daha sonrasında public sergilenmeler, işte deneyimlenebilir, immersive tasarımlar, deneyimlenebilir ve deneyimlenmeyen immersive tasarımlar, projeksiyon mapping show'ları, halka açık public sergilenmeler gibi böyle süreçler geçirdim. 2018'den beridir de ağırlıklı olarak deneyimlenebilir, etkileşimli, ziyaretçisiyle iletişim kurabilen ve ziyaretçisinin belli parametrelerine göre şekillenebilen sanat eserleri üretmeye çalışıyorum. Content olarak da daha çok Anadolu'nun kültürel mirasının dijitalleştirildiği, bu dijitalleşen mirasın da bir eser niteliği taşıyıp izleyicisiyle etkileşimde olan bir deneyim tasarımında ulusal ve uluslararası platformlarda sergilenmesi üzerine bir kendime minik bir misyon edindim. Bunun üzerine seriler çıkartıyorum. Anadolu Motifleri de bunun üzerine çıkan bir seri. İlk eserini 2017'de Ebru eseriyle başlattık serinin. 2017'nin yine sonuna doğru Cometa eserini çıkardık. Ebru kendi vücut aksınızda ve hareketlerinizde bir generatif Ebru tuvali içerisinde su formuyla insan bedeni ve fonksiyonu arasında ilişki kuran ve bunu bir Ebru tuvaline, Ebru sanatına çeviren bir eser dinamiği. Kometa'da sizin üzerinde yürüyebildiğiniz bir yıldız haritasında Anadolu'nun tarih boyunca yıldızlarda ve işte gökyüzünde anlamlandırdığı simgelerin, zodyakların, işte o ikonaların görselleştiği ve sizin onları etkileşimle harekete geçirdiğiniz bir floor mapping uygulaması. Cometa Odunpazarı Modern Müzesi'nin açılış gecesi ev sahipliği yaptığı bir eserdi. En son New York'ta sergiledik bir ay önce. Ebru'da yine aynı şekilde. O dönem bu dönemdir. Çeşitli eserler çıkartıyoruz. Belki en güncellerden Seyyah'ı biliyorsunuzdur kültür yollarında. 5 il gezdi sanırım bu sene. Ve birçok da sergilenme aldı bireysel olarak da Türkiye'de ve yurt dışında. Anadolu motifleri var. Öyle bir seri. Anadolu motifleri serisi.
Harika. Nasıl tepkiler alıyor peki bu Anadolu motifleri özellikle yurt dışında?
Yurt dışında çok güzel tepkiler alıyor ya. Yani şöyle zaten Anadolu coğrafya olarak ve tarihsel, kronolojik sıralamada tarihsel birikim açısından, kültürel miras açısından çok zengin. İnsanlığın ortak miraslarından biri. Bu aslında çok önemli bir content çünkü çok nadir medeniyet var ki Anadolu'yla ilişiği olmamış olsun, yolu buradan geçmemiş olsun. Bizim burada Anadolu'nun kapıları dediğimiz eşikler aslında Anadolu'nun misafir ettiği, sürekli etnik olarak ilişikte bulunduğu birçok medeniyeti de kapsayan bir terim. Bu yüzden bizim kültürel mirasımızda çıkan ikonalar, anlatılar, hikayeler başka medeniyetlerin köken olduğu ya da bizim köken olup başka medeniyetlerde evrildiği ve geliştiği çok fazla hikayeye bağlanıyor. Bu da şunu sağlıyor. Biz İstanbul'da kendi stüdyomuzda yaptığımız Anadolu'nun işte Taştepeler döneminden anlattığımız bir hikayenin New York'taki bir izleyenle, başka bir etnik kökenden bir insanla, başka bir kültür mensubuyla izlenirken aynı frekansta ya da birbirini tetikleyebilecek yeni hikayeler doğurduğu bir sanat deneyimi tüketimi oluyor burada. Yani kişi orada bizim eserlerimizde de kendine dair bir hikaye bulabiliyor, devam ettirebiliyor. Bunu ben özellikle zaten uluslararası sergilenmelerde gördük ya çok hoşuma gidiyor. Demek ki diyorum evet, Anadolu'nun kültürel mirasının dijitalleştiği ve eserleştiği hikayelere dünyanın ihtiyacı var. Güzel de geri dönüşler alıyoruz. Bir de biz etkileşimli eserler yaptığımız için güncel teknolojiyi de çok kullanıyoruz içeride. İnsanlara o yüzden bir şaşırma faktörü de getiriyor, wow efekti. Onların o deneyim anında etkilendiğini görmek de güzel oluyor bizim için.
Peki Türkiye'de dijital sanatın konumu nasıl? Nasıl tepkiler alıyorsun? Türkiye'deki dijital sanatçıların yerleri nerede özellikle global dünyada?
Türkiye'deki sanatseverler dijital sanata çok aşina oldu artık zaten. Yani bizim public sergilenmelerimiz çok yaygın. Özellikle özel sektör, kamu nezdinde STK'ların desteklediği çok fazla sergilenme alanları oluşuyor, evriliyor Türkiye içerisinde. İnsanlar da o yüzden tükettikçe tabii ki bu sanat disiplinlerini bunlara aşinalığı artıyor ve bekliyor. Yani şu an bir interaktif eseri koyduğun zaman meydana, bizim genel eserlerimiz öyle olduğu için oradan örnek veriyorum. Kişi karşısına geçtiği zaman bir interaktivite bekliyor hale geldi. Bunu biliyor çünkü artık alışkanlık olmuş durumda tüketimde. Dijital sanatçılar açısından da besleyici bir şey bu. Yani dünya üzerinde siz şu anda hem konvansiyonel hem commercial olarak stüdyoları da sıraladığınızda, bağımsız sanatçıları da sıraladığınızda 10 tane dijital sanatçı say dediğinizde 5 tanesi Türk çıkacaktır.
Çok güzel domine bir noktadayız orada. Birçok markamız var. Refik Anadolu muhteşem bir marka oldu dünya çapında. Sadece Refik de değil. Yani bir sürü genç dijital sanatçı çok güzel yerlere geldi. Çok güzel şekilde kendini uluslararası piyasada duyurdu. Sürekli takip edilen bir komün haline geldik Türkiye'deki dijital sanatçılar olarak. Bunlar çok güzel şeyler. Bizim dijital sanatlara desteğimiz de çok fazla var. Ülke içerisinde dijital sanatçılara destek alanı da çok yüksek. Dijital sanat üzerine yatırım yapan, bürokratik çalışmalar yapan ilk ülke Türkiye zaten. Ve ben aynı zamanda Türkiye Kreatif Endüstriler Meclisi'ndeyim. Orada dijital sanatların mesleki yeterliliklerinin hazırlanması, işte tanımlanmaları, bunlara dair çalışmaların hazırlanması üzerine çalışıyorum iki dönemdir. Orada çalışan 40 tane çok değerli üye oluyor her dönem. Orada yapılan çalışmalar da bizim için iç açıcı noktada. Dijital sanatlar çok güzel bir noktada ve insanların bu arada şey de çok keyifli bir istatistik. Dijital sanatlarda bireysel olarak sanatçıların kendi markalama oranları da istatistikleri çok iyi bir konumda. Tam istatistiğini hatırlamıyorum ama ilk 10'da falan olması lazım dünya üzerinde. O yüzden keyif verici ve bize gurur verici bir şeydeyiz orada, istatistikteyiz.
Harika. Dijital sanatta bayağı ilerideyiz yani, onu anlayabiliyorum.
Tabii, evet.
Çok güzel.
Dominasyon bizde diyebiliriz orada yani.
Harika. Umarım böyle de devam eder.
Evet.
Ve biz şöyle burada hep kanalımızda da dijital dönüşümden bahsediyoruz. İşte teknoloji gelişiyor. Az önce bahsettim ya, kültür de evriliyor, teknoloji de evriliyor, her şey evriliyor. Sanata da etkisi bunun var, bunu görüyoruz. Teknolojiyle beraber dijital sanat nereye doğru gidiyor? Sen ne öngörüyorsun?
Ya orada aslında girişte biraz onu anlatmak istiyordum. Bu soruya nasip oldu. Ya sanat ve teknolojinin birlikte ilerlediği bir süreç var dünya tarihi boyunca. Ya bizim ilk örneklerde bildiğimiz en popülerlerden işte bir mağarada iki boynuzlu bir at figürüdür. Adamın birinin eliyle çizdiği bir boğa figürüdür. Hani o dönemden beri, milattan önce 40'lardan, 40 binlerden beridir. İnsanlar bir hikaye anlatmak istiyor. Bu insanın aslında varoluşuyla alakalı bir problem. Yani insanın problemli olduğu bir nokta. Çünkü insan var olma güdüsünü devam ettirmek istiyor. Bu yüzden de hikaye anlatıcılığına başvuruyor. Yani milattan önce 40 binlerde o mağara duvarına boğa resmini çizen adam o duvardaki resmi çocuğuna, belki daha sonrasındaki nesillere bırakmış olmak istiyordu. Ve bırakan adam olmak istiyordu. Kendi soyut kavramında devam ettirebilmek için. Bu insan güdüsel bir yapısı, fıtratından kaynaklı gelen bir istek. Bu tarih boyunca da bize teknoloji ve bu anlatım metodolojilerinin birlikte gelişmesine imkan vermiş. Çünkü insanlar bu ifade biçimlerinde yetersiz oldukça, bizim en güncellerde bildiğimiz sözlü ve yazılı ifade biçimleri, yetersiz ifade biçimleri, her şeyi ifade edemediğimiz noktalar. Özellikle sedanter bireyler için ve bu noktalarda ifade biçimlerimiz yetersiz geldikçe yeni aslında mediumlara, yeni üretim metodolojilerine ihtiyaç duymuşuz. Dijital sanatın ortaya çıkışlarından biri de bu. Yani bu teknoloji her geliştikçe, yani işte ipek böceğinin kozasını kimyasal olarak fermante edip yeni renk aralıklarını ve spektrumlarını keşfeden bundan 500 yıl önce, 1000 yıl önceki insanlarla yapay zeka ile şu an tanışan insanların aslında güdüsü aynı bir şey anlatırken.
Biz yeni hikayeler anlatmak için yeni teknolojileri kullanmak istiyoruz. Hatta teknolojileri bu konuda evriltmek istiyoruz. Dijital sanatların da teknolojiyle olan ilişkisi, yapay zeka ile olan ilişkisi aslında bu noktada çok kuvvetli oluyor. Biz bir de o ivme arttıkça dijital sanatlardaki bu üretim metodolojinin çeşitlenmeleri de artmış oldu. Burada da çok güzel bir kaynak sunmuş oldu bize. Şimdi dijital sanattaki bu evrim aslında teknolojiyle bu bahsettiğimiz bağlamda çok fazla ilişkili. Bu da dediğimiz gibi dijital sanatın üretim, tüketim ve sergilenme metodolojilerini de komple değiştirdi. Çünkü insanlar artık bir eserin önünde durduğu zaman Louvre Müzesi'nde bir tabloya baktığında karşısında düşünen adam değil de bu tabloyu harekete geçiren adam olmak istiyor. Bu hikayenin bir parçası olmak istiyor. Orada bir figür olmak istiyor. Bir sinema filminde bir karakter olmak istiyor. Buna alıştı çünkü insan. Ve buradaki yön verme, bu deneyim, çeşitli sonlara ulaşabilme, hikayeyi çeşitlendirebilme gibi deneyimler artık bizim tüketim dinamiklerimize de yerleşti. Bu şekilde artacak bence. Özellikle yapay zeka bize burada çok geniş bir tool sundu. Biz de mesela kendi eserlerimizde eserin karşısına geçen bir kişinin cinsiyetinin ne olduğu, o an mutlu mu olduğu, üzgün mü olduğu, işte elindeki objenin ne olduğu isim olarak bunları adlandırıp eserin kendi içerisinde kullanabiliyoruz bir parametre olarak. Yapay zeka mesela bize bu konuda bir tool sunuyor. Bir ay geçmiyor, bambaşka bir kapı açıyor. Yapay zekanın da bu teknolojilerle iç içe olması ve dijital sanatla bu kadar iç içe olması dinamikleri daha da değiştirecek. Ama kesinlikle önümüzdeki dönemler daha kapsayıcı, daha deneyimlenebilir. Belki bir duyuların tamamıyla deneyimlenebilir eser deneyimlerini daha sık ve daha başarılı noktalarda göreceğimize inanıyorum. Zaten şeyler de bu noktada değişiyor. Artık yeni müzeler, yeni sergi alanları, kürasyonlarda hep daha fazla dijital sanata yer veriliyor. İşte bir galeride daha fazla dijital kanvaslar ve yayın araçları, sergileme metotlarının araçları, yatırımları yapılmaya başlıyor. Dünyada değişiyor. Bu noktada ivmenin artacağını düşünüyorum.
Evet. Peki dijital sanatta sanat eseri dememiz için ne tip şartları doldurması gerekiyor bir eserin?
Bunun için dünyanın genelinde ortak bir formajı yok ama formasyon yok ama birkaç tane makale var. Bunlardan bir tanesini Tate ele almış bir article. UNESCO'nun var. Bizim kendi işte FISEC'te var bir article'ımız. Genelinin ortak özellikleri şunlar. Ortak değindikleri nokta bir otantiklik, yani bir sanatçının kendisinden bir şey vermesi esere. Bir sanat eserini sanat eseri yapan formasyonlardan biri. İkincisi biçim ve anlatım uyumluluğu. Anlatmak istenilen bir metodolojinin olması, bir hikayenin olması. Bununla biçimin uyumlu olması, öznellik, biriciklik baktığınızda, işte metodundaki, üretim metodundaki hikayeyi destekleme amaçları gibi farklı farklı parametreler var. Ama dijital sanat eserini, yani tam bunlar mesela sanat eserinin ne olduğu üzerine bizim ön koşullarımız. Dijital sanat eserinin ne olduğu üzerine ise dijital sanat eseri sadece eserin üretim metodolojilerinin temelinde 1-0 bilişim sistemlerinden herhangi bir yapıya dayanması, herhangi bir tool'a ve araca dayanması. Yani siz Bilgisayar ve bilişim sistemleri kökeninden gelen herhangi bir araçla yaptığınız herhangi bir eser dijital sanatlar kategorisine girebilir. Aslında çok teknik tabiri bu oluyor. Ama tabii hani sizin ilk soruda da yönlendirdiğiniz sanatın ne olduğu ve işte bunun değerlendirilmesi konuları falan noktalarında bu spekülasyonlar yaratıyor. Çok da doğal olarak, çünkü sanat çok sanal bir kavram. Bizim değer yüklediğimiz ve aynı değerin de karşıda karşılık bulmasını beklediğimiz ve bunun üzerine de ekonomisini yarattığımız bir kavram. Çok sanal bir hikaye anlatıcılığı, değerlendirmesi unsuru aslında sanat. Ama dediğiniz gibi bütün parametreleri genel geçer böyle toplayan article'lar var. Bunlar genellikle referans alınıyor.
Hı hı. Özellikle dijital sanatta az önce dediniz ya, daha izleyenin interaktif olarak işin içine girdiği ve hani bir şeyler yarattı ve ondan böyle bir zevk aldığı bir kısım var. Hani bu aşamada biz daha ileride ne tip dijital sanatta ileri teknolojiler öngörebiliriz, görebiliriz belki bu alanda?
Ya ilk baştaki soru cevap oyununu o zannettim. O yüzden <laughs> sormuştum. Çünkü bütün o parametre aslında bu bahsettiğiniz şeylere bağlı, soruya bağlı. Mesela IoT gelişiyor, nesnelerin iletişimi gelişiyor, internet gelişiyor ve akıllı cihazlar gelişiyor. İnsan üzerinden veri alabilen teknolojiler çok fazla gelişiyor. Şimdi bunlar bize bir kaynak sunuyor. Nedir? Ben alana dahil olan bir kişinin yakın zamanda daha rahat bir şekilde işte kalp ritmini ölçen bir cihazın kalp ritmini paylaştığı ölçüde eserimde kullanabilir miyim? Mesela bu soru teknik olarak mümkün mü? Mümkün. Ama tabii bu kültürün daha fazla oturması ve bu izinlerin, API'lerin sağlanması, bunların kullanım dinamiklerine oturması falan gerekiyor. Yani zaman gerekiyor aslında baktığınızda. Şimdi bu zaman geçtikçe bu bahsettiğimiz gibi belki böyle hayal olabilecek yapılar bizim için daha gerçekçi olabilecek. Veya sizin sadece Apple Watch'unuzdan bu kalp ritminizi almak değil de benim alanda gelen kişilerin daha fazla sayıda kişinin daha net bir şekilde kalp ritmini ölçebilecek kendi sensörlerimi de konumlamam mümkün olacak teknoloji geliştikçe. Şimdi bu bize eserde deneyim senaryosunu oluşturabilmek için yepyeni bir araç sunuyor bize. Yepyeni bir silah sunuyor aslında baktığınızda. Biz kişinin belki hiç beklemeyeceği bir refleksiyle onun hiç beklemediği bir parametresini alıp orada kullanıyoruz ve kişiyle bir etkileşime geçiriyoruz. Teknoloji geliştikçe, bu ivmeyle geliştikçe bunun daha hızlı bir şekilde gelişeceği zaten aşikar, gözle görülen bir gerçek. Bunların deneyim alanlarının oluşumlarını da kapsayacağı gerçek. Bunlara göre deneyim alanları artık şekillenecek. Nasıl şu an galeriler bunlara göre şekilleniyorsa.
Tamamen kişiye özel bir sanat eseri çıkıyor o zaman.
Hepsi birbiriyle. Tabii tabii. Ya biz şu an zaten mesela bir tane kendi sanat eserimizi yapıyoruz. Daha lanse etmedik. İsmi de tam net değil. Kendi duygu durumuna ve sürpriz olsun birkaç tane parametresine göre plastik sanatlarla ilişkilendirip anında mesela bir plastik sanat üretimi yapabilen bir eser olacak. Öyle bir deneyim üzerine çalışıyoruz uzun bir zamandır. Yani kişiye özel direkt çıktılar olan eserler zaten şu anda kullanılıyor. Bu artacak büyük ihtimalle daha da.
Evet.
Dijital sanatta daha özgün olmanın daha zor olduğu söyleniyor. Çünkü hem de yeni öğrenilen bir alan, hani kopyalamanın da daha potansiyel bir alanı var. Daha kolay belki 0-1 dediğiniz için. Ama aynı zamanda bu alanda da iş yapmak isteyen sanatçılar var. Onlar özgün olabilmek için ne yapmaları gerekir? Nasıl yol izlemeleri gerekir? Onlara ne tavsiye edersin?
Ya ben şöyle bir yol izliyorum üretimlerimde. İlk önce hikayeyi buluyorum. Bence bu güzel bir başlangıç noktası. Geziyorum, dolaşıyorum, anlatmaya değer bir hikaye arıyorum. Bu hikayeyi buluyorum. Sonra bu hikayenin nasıl anlatılacağına dair teknikler araştırıyorum. Bunu seçmemin sebebi çok muhafazakar ve gelenekselci olduğum için değil bu metotta. Bunun daha doğru bir yönlendirme olduğunu düşünüyorum üretirken. Ya bu yöntemi seçmemin sebebi de çünkü hikayenin, yani burada teknikten etkilenip hikayeleri bunlara göre şekillendirmeye çalıştığın zaman bu biraz teknik bir demoya da dönmeye başlıyor. Biz aslında, bu da çok ince bir çizgi dijital sanatta, üretilen bir eserin teknik bir demo mu oldu ya da teknik bir gösteri mi oldu yoksa bir eser anlatım metodolojisinin bir ürünü mü oldu? Ben orada eser anlatım metodolojisinin bir ürünü olduğunu hissettirebilmeyi baskı, yani daha da baskın kullanmak için önce eserin hikayesinden yola çıkıyorum. Buna dair kendi teknolojimi geliştiriyorum veya hazır gelişmiş teknolojiden yararlanıp onlara eklemeler yapıyorum. Bu formasyonu devam ettirince ve izleyince eserin anlatmak istediği hikayenin nasıl anlatılacağına daha fazla odaklanıyoruz. Bunun sonucunda da daha biricik işler çıkıyor. Ama tabii yani dijital çağda yaptığımız bütün tekniklerin çok hızlı bir şekilde çözümlenmeleri, breakdownları ve yeni sanatçıların bunlardan etkilenmesi de çok mümkün. Bizim de eserlerimizin çok hani birinde influence ettiğini hissettiğimiz nacizane işler oluyor. Ben bundan mesela mutluluk duyuyorum gördükçe. Bizim eserimize benzer bir formasyon üretmeye çalışan birini görünce keyif de alıyoruz. Ne güzel olmuş diyoruz. Hani birine orada dokunmuşuz hayatına ve yol açmaya çalışmışız, bir şekilde bir nasip olmuş. Ama dediğim gibi bence ilk başta hikaye ve hikayenin nasıl anlatıldığı metodolojisini kafasında kurup buna göre teknoloji geliştirirse daha özgün bir iş çıkacaktır kişide.
Her alanda olduğu gibi teknoloji aslında kolaylaştırıcı olarak kullanmak mesele. Yani hikayede farklı hikaye, zaten insan kendi hikayesini paylaştığı zaman özgün oluyor. Onun üzerine teknoloji şu an özellikle dijital sanatçılar için bir kolaylaştırıcı oluyor ve böylelikle bambaşka dünyaya doğru gidiyoruz.
Tabii.
Hem Türkiye ile ilgili hem sanatla ilgili, dijital sanatla ilgili çok güzel bilgiler edindik. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Ya teşekkür ederim. Çok güzel ağırladınız beni burada. Bizim dijital sanat gibi yeni ve radikal aslında bir medium'u, biraz daha yeni aslında hani Jenerasyonlarımıza göre medium'u çıkıp bir yerlerde anlatma ve böyle rahat rahat salt bir şekilde anlatabilme imkanları bulmamız biraz daha kısıtlı oluyor. O yüzden bu tür programlar çok değerli. Geldiğime çok sevindim. Ne zaman ihtiyaç olursa bir daha geliriz.
İnşallah her zaman bekleriz.
<laughs> Keyif aldık.
Biliyoruz ki teknoloji dönüştükçe biz sanatı da, dijital sanatı da daha çok konuşmaya devam edeceğiz. İyi ki geldin.
İyi ki geldim. Teşekkürler. Çok sağ olsun.
Bugün Speak Up yayınımızda dijital sanatçı Gökhan Doğan'ı konuk ettik. Kendisiyle sanat dolu ilham verici bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki söyleşimizde görüşmek üzere. Yayınlarımızı beğeniyorsanız abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.